Merhabalar yükselen yengeç ve yengeç burçları. Yoruma geçmeden önce yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da bilgilenmesini isterseniz videolarımı paylaşabilirsiniz diyor ve yorumuma geçiyorum. Sevgili yükselen yengeç ve yengeç burçları, yorumuma öncelikle bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumlarını yükselen burcunuza göre yapıyorum. Ee, yükselen burcunuza göre takip etmenizde fayda var. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi Temmuz ayına e, sizinle birlikte bir göz atalım. Sizleri neler bekliyor bir bakalım. yirmi üç Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda olacak. Doğum haritanızda Yengeç Burcu sizin birinci evinizde olduğu için Güneş birinci evinizdeki seyrine devam ediyor olacak. Artık geri planda kalma zamanı bitti. Güneş sizi parlattı. Güneşin ışığı altında dikkat çekmemeniz mümkün değil. Karakteriniz, kişiliğiniz, güzelliğiniz ya da yakışıklılığınızla göz önündesiniz. Yeni bir ilişki fırsatı yakalayabilirsiniz. Evliyseniz eşinizle ikinci balayı yaşayabilirsiniz. Yaşam enerjiniz geri geldi. Değişim ve dönüşümünüzü tamamlamak için fırsatlar yakalayabileceğiniz bir dönem. beş Temmuz saat sıfır dokuz sıfır dörtte Mars Boğa burcuna geçiş yapıyor. Mars Boğa burcunda yirmi Ağustos'a kadar kalacak. Ee, bu seyahati sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor olacak. Mars bu alanda mücadeleyi ve beraberinde e, mücadeleyi de beraberinde getiriyor. E, bu esnada sizin yükselen burcunuza altmışlık bir açı yapacak ki bunun anlamı biraz mücadele ederseniz Mars da sizin mücadelenizi destekleyecektir. E, on birinci ev umutlar ve dilekler evidir. Hayalleriniz, hedefleriniz, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz de bu evin konularındandır.
Mars yaşam enerjiniz, yaşam enerjisi olarak hayatınız hakkında yeni planlar yapmanızı destekleyecektir. Ee, var olan hayalleriniz için mücadele ediyorsanız iyi bir destek alıyorsunuz. Ee, kariyerinizle ilgili alanda, alanlarda enerjiniz e, dikkat çekecektir. Ancak enerjiniz fazla e, yükselmesi sizi biraz gergin de yapabilir. E, bu nedenle de sosyal çevrenizde ani patlamalar, çıkışlar yapmamak için özen göstermelisiniz. Arkadaşlarınızla beraber yeni planlar yapabilir ve bu planları uygulamaya koyabilirsiniz. Saat sıfır dokuz yirmi beşte Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür Yengeç'teki seyrine yirmi Temmuz'a kadar devam ediyor olacak. Merkür sizin birinci evinizde seyahat ediyor olacak ve on beş on sekiz Temmuz arasında da Güneş Merkür ile kavuşum yapmış olacak. Bu tarihler arasında yeni başlamak istediğiniz bir iş varsa buna başlayabilirsiniz. Her türlü yeni girişiminiz, olay için uygun bir tarih. Karakteriniz, kimliğiniz, düşünceleriniz, planlarınız, giyim tarzınızla kendinizi göstereceğiniz bir dönemdesiniz. Genel olarak kendinize yöneleceğiniz, kişisel gelişiminizle ilgileneceğiniz zamanlar, uzun zamandır okumak istediğiniz bir kitabı okumak için fırsat e, bulabilirsiniz. Midenizle ilgili sağlık problemleri ortaya çıkabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. altı Temmuz saat on üç otuz sekizde Güneş Sirius ile tam kavuşum yapıyor. beş Temmuz saat on onda başlayıp yedi Temmuz saat yirmi kırk altıya kadar olan zaman dilimini dua etmek için kullanmanızı tavsiye ederim. on üç Temmuz saat yirmi bir otuz yedide Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve Oğlak Burcu'nun yirmi bir derecesinde e, dolunay meydana geliyor. E, Oğlak Burcu sizin yedinci evinizde bulunduğu için yedinci ev konularının e, aktif olacağı bir dolunay yaşayacaksınız. E, yedinci ev e, konularında e, bazı fırsatlar e, ya da bitişler e, yaşamanız da mümkün. E, yedinci ev ilişkiler evi, ikili ilişkiler evi, evliliğiniz, ortaklıklarınız, beraber çalıştığınız kişiler hep bu yedinci evin konularını oluşturuyorlar.
E, bu alanda dolunayın meydana geliyor olması e, bazı ilişkilerinizle ilgili kuşkularınızın ya da e, soru işaretlerinizin ortadan kalkması, kafanızda ilişkilerinizi netleştireceğiniz anlamına geliyor. Kötü giden bir ilişkiniz varsa artık bunu sürdürmek istemeyeceksiniz. Ee, sürüncemede kalmış bir ilişkiniz bir sonraki aşamaya geçebilir ve bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bir ortaklığınız varsa bu konuda da e, yeni bir karar e, almanız söz konusu olabilir. E, eşiniz ya da iş ortağınızla ilgili bir gelişme e, söz konusu olabilir. Ortağınızla yeni bir işe başlayabilirsiniz e, ya da ortaklığınızı ayırabilirsiniz. Eşinizden ayrılabilirsiniz. Varsa süren davalarınız sonuca ulaşabilir. Şimdi bu dolunay Plütonyen bir dolunay olduğu için bu saydığım konularda bazı değişim ve dönüşümleri de beraberinde getirecektir. Söz konusu Plüton olduğunda gelene direnmemek ve olduğu gibi kabul etmek sizin açınızdan en iyisi olacaktır. on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki saat sıfır dört otuz ikide Venüs Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs on bir Ağustos tarihine kadar Yengeç Burcu'nda seyahat ediyor olacak. Yengeç Burcu sizin birinci eviniz olduğu için birinci ev konuları aktifleşiyor. Bu, bu geçiş esnasında sizin yükselen burcunuzun da üzerinden geçecektir. Venüs birinci evde olduğunda dikkat çekmemeniz mümkün değil. Kendinizi çok güzel ya da yakışıklı hissedeceğiniz, dışarıya da bu enerjiyi yansıtacağınız bir ay sizi bekliyor. Yine estetik amaçlı bir takım şeyler yapabilirsiniz. Venüs birinci evdeyken bunu çok tetikler. Ee, ne bileyim kuaföre gitmek veya işte e, estetik bir e, ameliyat yaptırmak gibi. Yine e, ilişkiniz varsa e, bu ilişkinizle ilgili e, bir, bir takım yenilikler gündeme gelebilir. Botoks yaptırmayı, e, dolgu yaptırmayı düşünüyorsanız estetik amaçlı ameliyatlar için de çok uygun bir dönem. E, bunun yanı sıra fazla yeme isteği de verebilir. Havaların ısındığı şu günlerde hani kilo almamaya çalışsanız iyi olur.
on dokuz Temmuz itibariyle de Merkür artık Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve burada üç Ağustos'a kadar seyrine devam edecek. Aslan Burcu sizin ikinci evinizde yer alıyor. Bu geçişte Güneş de Merkür'e eşlik edeceğinden ay sonu, ay boyunca ikinci ev konuları gündemi oluşturacak ve iletişiminiz de bu konular üzerinde yoğunlaşacak. yirmi iki Temmuz saat yirmi üç sıfır yedi itibariyle de Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Güneş Aslan Burcu'ndaki seyrine yirmi üç Ağustos'a kadar devam edecek. Aslan Burcu doğumluysanız şimdiden doğum gününüzü kutluyorum. Ee, İkinci ev konularında bazı fırsatlar e, yaşamınıza gelebilir. Bundan sonra bir ay gündeminizi ikinci ev konuları oluşturacak. İkinci ev para eviniz, finans eviniz. Kendi kazandığınız paraları ifade ettiği için işinizle de bağlantısı var. Güneşin buraya girmesiyle e, birlikte tüm dikkatiniz gelir ve giderinizi dengelemek üzerine olacaktır. Finansal kaynaklarınız gözden, e, finansal kaynaklarınızı gözden geçireceğiniz, finansal çözümler arayacağınız bir dönem. E, gelirleriniz yeterli olmasa e, kredi almayı deneyebilirsiniz. Satma, bir şey alıp satmak ya da yatırım yapmayı planlamak için de e, bu dönemi kullanabilirsiniz. Kariyerinize odaklanabilir, yeni bir iş teklifi alabilir ve bunu kabul edebilirsiniz. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki saat yirmi elli dörtte Ay Güneş ile e, kavuşum yapıyor ve e, Aslan Burcu'nun beş derecesinde bir yeni ay meydana geliyor. Demek ki ay genelinde ikinci ev konuları gündeminizi meşgul edeceği gibi Ağustos ayının ilk on beş gününde de bu evin etkileri devam ediyor olacak. Ayın e, aynı gün e, pardon aynı gün saat e, yirmi üç otuz yedi itibariyle de Jüpiter sekiz derece Koç burcunda retro hareketine başlıyor. Jüpiter yirmi dört Kasım'a kadar retro hareketine devam edecek. E, bu retro esnasında da Balık burcuna geri gidecek ve yirmi Aralık iki bin yirmi ikiye kadar da Balık burcunda yolculuğunu sürdürecek. E, retro Jüpiter kararsızlığı, Hayatta kararsızlıktan dolayı yol alamamayı gösteriyor. Bu dönemde fanatizm, yobazlık, gelişigüzel konuşmalar, çevresindeki insanlardan her şeyi ödünç alıp insanları kullanma ve aşırı lüks düşkünlüğü göze çarpabilir. Bunu, bunun yanı sıra da eğer haritanızda Jüpiter retro ise bu dönem size şans getirecektir. Özellikle Jüpiter'iniz Koç burcunda retro ise on iki yılda bir karşınıza çıkacak fırsatlar sizi bekliyor. Bu dönemi iyi değerlendirin. Ee, genel olarak biraz nefes alacağımız bir Temmuz ayı e, sizi bekliyor. E, Temmuz ayında rahatlamaya ve mümkünse tatil yapıp dinlenmeye ve zorunlu kış için hani enerji toplamaya çalışın diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.